Kışın gelmesiyle beraber bizim piyasada bayağı bir durgunluk var. Bununla beraber zaten hem ev kirası, şey ev evin eve gelen doğalgaz faturalarıdır, işte iş yerinin kiralarıdır. Birçok yerden mesela giderimiz oluyor. Gelirimiz giderlerimizi karşılamıyor. Bu yönde mesela bayağı bir ekonomi sıkıntısı sıkıntı yaşıyoruz. Bir de zaten bizim Van bölgesinde işsizliğin de yoğun olması sebebiyle iş seçeneğimiz de yok. Bu nedenden dolayı bu zaten bize kışın da, yani kış aylarının da uzun sürmesinden dolayı bayağı bir e, problem yaşıyoruz. sekiz yüz altmış sekiz yüz doksan civarı sadece doğalgaz faturam geldi. Sadece benim hani normal buradan edindiğim kazanç mutfağa bile yetmiyor.
Sorun üşümek değil, bu geçim kaynağı da var, bu hani ulaşım kaynağı da var, ulaşım sorunlarımız bile var. Hani bizim yollarımız daha kötü. Bizim yollarımız kötü. Bizim mesela bizim mahallede doğalgaz şey yok. Yani altyapı yok. Biz soba yakıyoruz. Hani yetebilince kömür alıyoruz, yakıyoruz. O da yetmiyor ki. Hala so geceleri biliyorsunuz çok soğuk. Biz gündüz bile yakıyoruz sobayı, düşünün. Bir de okula giden kardeşlerim var falan. Aldığım gelir bile bana yetmiyor. Evet, aileye destek oluyorum. Abim de çalışıyor ama hani biliyorsunuz bu koşul şartlar çok zor. Eşyalar çok pahalı. Her şey çok, yani herkes e, ne derler, fahiş artış yapıyorlar ya. Hani insan artık bir şey alamıyor. İnsan evine bir şey götüremiyor. Hani beni arıyorlar, bunu getirebiliyor musun? Ben soruyorum. Çok pahalı. Hani getiremiyorum. Aldığım parayla onu getiremiyorum.
Yani öyle olmuş ki fahiş bir zam var. Günlük. Her gün zam, her gün zam. Yani zamlar o kadar başını almış gidiyor ki hiçbir şey yapılmıyor. Yani biz çocuklarımıza bakamıyoruz. Çocuklarımızı okula gönderemiyoruz. Masraf, masraflarını bile karşılayamıyoruz. Yani öyle bir duruma gelmiş ki yani geçim, yani geçinmek çok zor.